Evrimle Tesla bizi kurtardı. Vursa ne kadar vuracak ki? Oyun GG kankam. Teşekkürler. Kanka hani çok gereksiz agresifliğim vardı. Şuradan X'e diksem umarım olan. Bak iyi oyundu diyor. Karakter yoksunu, yemin ediyorum karakter yoksunu ya. Haysiyet, şeref. Ne yapıyorsun kankam ya? Ne yapıyorsun? Yeter artık. Ben de şimdi sana verecektim oyun. Buradan oyun verecektim sana. Allah Allah. Köprüden oduncu balon at. Dünyalar senin olsun. Tokadı basacağım şimdi ya.